Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün suç dosyalarının ilk seri olayına başlıyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her gelen yeni suç olaylarını ilk siz izleyin. Hadi bugünkü olayımıza geçelim. Diogo Alves 1836 ila 1840 yılları arasında tam 70 kişinin ölümüne neden oldu. 1810'da İspanya'nın Galicia kentinde köylü bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Diogo Alves, 19 yaşında Portekiz'in Lizbon kentinde çalışmak için evden ayrıldı. Yaşının küçük olması nedeniyle varlıklı ailelerin hizmetçisi olarak çalışmaya başladı. Sonunda iş değiştirdikten sonra kumar oynamaya ve içki içmeye başladı. Ayrıca Palhava Maria Gertrudes adında hancı olan bir sevgilisi vardı. Diogo'nun kurbanları yoldan geçen fakirlerdi. Onları soyduktan sonra gözlerini bağlayıp Aqueduto das Águas Livres adlı su kemerinin tepesine götürdü ve aşağı attı. 65 metreden aşağı düşen kurbanlar anında öldüler. Kurbanlarını öldürme yöntemi nedeniyle Diogo'ya, su kemeri katili, lakabı takıldı. İlk takma adı ise çocukken attan düşüp kafasını çarptığı bir kazaya atıfta bulunan, darbe, anlamına gelen, Pacanda idi. Aqueduto das Águas Livres, Diogo'nun ölüm yeri haline geldi. Burada, 1836 ila 1840 yılları arasında 70 kişiyi öldürdü. Hatta ilk kurbanın cesedinin asla bulunamaması için onu 170 parçaya ayırdı. Aynı yerde işlenen 70 cinayetin polis tarafından tespit edilmemesi çoğu insan için sürpriz olabilir. Ancak o zamanlar, 1820 liberal devrimi yüzünden ülke ekonomik ve siyasi bir krizin ortasındaydı. Ülkedeki insanların büyük bir çoğunluğu finansal sıkıntılarla uğraşıyordu. Bu nedenle polis, su kemerinde bulunan insanların intihar ettiklerini düşündü. Su kemerinde çok sayıda ölü insan bulunduğu için halk korkmaya başladı ve su kemeri kapatıldı. Bunun üzerine Diogo, daha zengin insanları hedef almak için katillerden oluşan bir çete kurdu. Bu çete özel konutlara girerek hırsızlık yapmaya başladı. Bir gün çete, bir doktorun evinde 4 kişiyi öldürürken yakalandı ve Diogo tutuklanıp idama mahkum edildi. 19. yüzyılda onlarca insanı öldürdü. Ancak günümüzde onu ünlü yapan şey sadece işlediği suçlar değil, ölümünden sonra kafasının kesilerek bir kavanoza koyulmasıdır.
Diogo idam edildikten kısa bir süre sonra, bilim insanları onun kafasını kesip bir kavanozda sakladılar. Diogo'nun oldukça ürkütücü görünen kafası Lizbon Üniversitesi'nde bulunuyor. Diogo'nun asılmasından sonra, Lizbon'daki Escola Medico-Cirúrgica'nın bilim insanları ve doktorları, suçlunun kafasını incelemek istediklerine karar verdiler. Bir insanın neden böyle kötü şeyler yaptığını anlamak istediler, lakin bir neticeye varamadılar. O yüzden şu anda Diogo'nun oldukça ürkütücü görünen kafası Lizbon Üniversitesi'nde bulunuyor. Evet arkadaşlar, size Portekiz'in ilk seri katilini anlattım. Yaptığı suçlar ve işi büyütüp çeteleşmeye kadar götürmüş bir seri katil. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.